Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle ruhsal yolculuğun belki de en zorlu ama en dönüştürücü aşamalarından biri olan ruhun karanlık gecesini konuşacağız. Bu süreç nedir? Neden yaşanır ve bize neler öğretir? Gelin birlikte keşfedelim. Karanlık gece, ruhsal yolculuğun en karmaşık ve en dönüştürücü aşamalarından biridir. Bu süreç, kişinin iç dünyasında adeta bir fırtına yaşadığı, eski inançlarının ve alışkanlıklarının yıkıldığı bir dönemdir. Ancak bu yıkım aslında daha yüksek bir bilinç seviyesine geçiş için bir fırsattır. Bu dönem hayatımızdaki belirli olaylarla tetiklenebilir ya da içsel bir huzursuzlukla kendini gösterebilir. Genellikle daha fazlası olmalı düşüncesiyle başlar. Hayat bu kadar basit mi? Gerçek amacım nedir? Bu sorular bizi içsel bir arayışa iter ve karanlık gece sürecini başlatır. Bu sürecin karanlık olarak adlandırılmasının nedeni genellikle kişinin kendini kaybolmuş, yalnız ya da umutsuz hissetmesidir. Ancak bu hisler aslında bir şeylerin değişmekte olduğunun ve eski kimliğin yerini daha otantik bir benliğe bırakmaya başladığının işaretidir. Karanlık gece bizi en derin korkularımızla yüzleştirir. Eski düşünce kalıplarımız, davranışlarımız ve inanç sistemlerimiz sorgulanır. Hayatımızda neyin bizimle uyumlu olup neyin olmadığını anlamaya başlarız. Bu belki de ruhsal evrimimizin en sancılı ama en gerekli aşamasıdır. Unutmayın, bu süreçte yalnız değilsiniz. Her birey ruhsal yolculuğunda bir noktada bu karanlık geceyi deneyimler. Ve bu karanlığın ardından her zaman bir aydınlık gelir. Karanlık gece aslında ruhsal uyanışa giden bir kapıdır. Her sona eren gecenin ardından güneş mutlaka doğar. Ruhun karanlık gecesinin belki de en belirgin aşamalarından biri mevcut inançlarımızın ve değerlerimizin sorgulanmasıdır. Hayatımızın bu döneminde bizi yıllarca yönlendiren düşünceler, alışkanlıklar ve dünya görüşleri anlamını yitirebilir. Bu durum kafa karışıklığı ve belirsizlik hissi yaratabilir. Ancak aslında ruhsal uyanışın ilk kıvılcımlarını da içinde barındırır. Bir düşünün, hayatta neleri sorguluyorsunuz? İyi ve kötüyü nasıl tanımlıyorsunuz? Başarı ya da mutluluk kavramlarınızı kim ya da ne şekillendirdi? İşte bu sorular ruhsal uyanış yolculuğunun en güçlü başlangıç noktalarıdır. Çünkü ruhsal uyanış, eski düşünce kalıplarını bırakmak ve daha otantik bir yaşam biçimine geçmekle mümkündür.
İnançların sorgulanması çoğu zaman bir boşluk hissiyle birlikte gelir. Daha önce sizi güvende hissettiren sistemlerin artık size hizmet etmediğini fark edersiniz. Bu noktada kişi, eğer bu inançlar doğru değilse benim gerçeğim nedir diye düşünmeye başlar. İşte bu ruhsal uyanışın başladığı andır. Kendimizi daha derin bir anlayış ve farkındalıkla yeniden tanımlamaya başlarız. Bu sorgulama süreci ruhun karanlık gecesinin neden bir yeniden doğuş kapısı olarak görüldüğünü açıklar. Eski benliğimizin yıkılması ruhsal uyanışın temel bir parçasıdır. Bu yıkım daha derin bir bilinç seviyesiyle bağ kurmamıza olanak tanır. Yeni bir bakış açısıyla hayatı değerlendirmeye başlar ve kendi gerçekliğimizi inşa ederiz. Unutmayın, inançların sorgulanması bir kayıp değil, bir kazançtır. Ruhsal uyanış yalnızca bu sorgulamadan geçtikten sonra gerçekleşir. Daha derin bir içsel huzur ve evrensel bilince ulaşmak için bu yolculuğa çıkmak gereklidir. Bu süreçte yaşadığınız her duygu size hakikatinize bir adım daha yaklaşma fırsatı sunar. Kendinize şu soruları sormayı deneyin. İnançlarım nereden geliyor? Bana hizmet etmeyen bir düşünce kalıbını bırakmaya hazır mıyım? Bu sorular ruhsal yolculuğunuzu daha anlamlı hale getirebilir. Her sorgulama sizi otantik benliğinize biraz daha yakınlaştırır. Hayatımızda yaşadığımız bazı olaylar ruhun karanlık gecesini başlatan birer tetikleyici olabilir. Bunlar genellikle duygusal olarak zorlayıcı, hatta bazen travmatik deneyimlerdir. Bir ilişkinin bitişi, sevilen birinin kaybı, iş hayatında yaşanan krizler veya kişisel anlamda büyük bir başarısızlık gibi olaylar bizi derinden sarsar. Ancak bu olaylar ruhsal uyanış yolculuğunun başlangıcını işaret edebilir. Peki neden bu olaylar bizi etkiler? Çünkü hayatımızdaki bu zorluklar bizi konfor alanımızdan çıkarır. Konfor alanının dışına çıktığınızda yıllardır görmezden geldiğiniz duygular, bastırılmış travmalar ve çözülmemiş meselelerle yüzleşmek zorunda kalırsınız. İşte tam da bu yüzleşme ruhsal uyanışın ilk adımıdır. Tetikleyici olaylar adeta bir alarm görevi görür. Bu olaylar sayesinde içsel yaralarımızı ve gerçek ihtiyaçlarımızı fark etmeye başlarız. Bu farkındalık yüzeyde acı verici görünse de aslında ruhsal olarak büyümemizin ve yüksek bir bilinç seviyesine geçişimizin anahtarıdır. Ruhsal uyanış bu zorluklarla yüzleştiğimizde başlar.
Bir örnek düşünelim. İşinizi kaybettiğinizi varsayın. İlk başta bu, hayatınızda büyük bir yıkım gibi görünebilir. Ancak bir süre sonra bu kaybın size gerçekte ne kadar özgürlük sunduğunu fark edebilirsiniz. Belki de bu olay sizin daha anlamlı bir kariyer yolculuğuna çıkmanızı sağlamak için bir vesiledir. Tetikleyici olaylar bize içimizdeki gerçek potansiyeli keşfetme fırsatı sunar. Bu olaylar sırasında hissettiğimiz acı ve kafa karışıklığı aslında bizi kendimiz olma yoluna davet eder. Bu süreçte eskiden tutunduğumuz inançların ve alışkanlıkların artık bizimle uyumlu olmadığını görürüz. İşte bu ruhsal uyanışın tam merkezindedir. Evrensel bilince adım atmak için önce bu eski yapıların yıkılması gerekir. Tetikleyici olayların içinde bir ders olduğunu hatırlayın. Hayat size bu deneyimleri daha yüksek bir farkındalık seviyesine ulaşmanız için sunar. Kendinize sorun, bu olay bana ne öğretmek istiyor? Bu soruyu sorduğunuzda ruhsal uyanış sürecine kucak açmış olursunuz. Ruhun karanlık gecesi, duygusal yaraların yüzeye çıktığı ve iyileşme sürecinin başladığı bir dönemdir. Bu süreç birçok kişi için oldukça zorlayıcıdır. Çünkü genellikle uzun zamandır bastırılmış olan acılar ve travmalarla yüzleşmeyi gerektirir. Ancak bu yüzleşme ruhsal uyanışın en önemli adımlarından biridir. Peki, duygusal iyileşme tam olarak ne anlama gelir? Bu, önce acıyı kabul etmeyi ve ardından onun kökenine inmeyi içerir. Kişi, yaşadığı zorlukların sadece yüzeyde görünen bir durum olmadığını, aslında derinlerde yatan duygusal blokajların bir yansıması olduğunu fark eder. Bu farkındalık iyileşmenin ilk adımıdır. Bu süreçte hissettiğiniz her duygunun bir mesaj taşıdığını hatırlamak önemlidir. Kızgınlık, korku, üzüntü ya da hayal kırıklığı gibi duygular size içsel yaralarınızın nerede olduğunu göstermek için vardır. Örneğin, tekrar eden bir başarısızlık korkusu, belki de çocuklukta yaşadığınız bir travmadan kaynaklanıyor olabilir. Duygusal iyileşme bu kök nedenleri bulup onlarla barışmayı gerektirir. Duygusal yaralarla yüzleşmek zordur. Ancak bu süreçte kendimize merhamet göstermek çok önemlidir. Acılarınızı yok saymak ya da onları bastırmak yerine onları şefkatle kucaklamayı öğrenmek gerekir. Çünkü iyileşme duyguları bastırmakla değil, onlara yer açmakla başlar. Bu, ruhsal uyanış yolunda atılan en cesur adımlardan biridir. Ruhun karanlık gecesi boyunca duygusal iyileşme aynı zamanda kişisel sınırlarımızı yeniden tanımlamamıza da yardımcı olur. Bu süreçte neyi kabul edip neyi reddedeceğimizi daha net bir şekilde görebiliriz. Bu sadece duygusal değil, aynı zamanda ruhsal bir temizliktir.
Yüksek benliğinizle uyum içinde bir yaşam sürmek için gerekli olan bir adımdır. Bu dönemde kendinize şunu hatırlatın. Acı aslında büyümenin bir işaretidir. Her gözyaşı sizi gerçek benliğinize bir adım daha yaklaştırır. Duygusal iyileşme sadece bir son değil, aynı zamanda ruhsal uyanışa giden yolda bir başlangıçtır. Kendinize nazik olun ve bu sürecin bir parçası olduğunuz için kendinizi takdir edin. Hayatın karşımıza çıkardığı zorluklar yalnızca fiziksel ya da duygusal engellerden ibaret değildir. Bu zorluklar aynı zamanda ruhsal testlerdir. Ruhun karanlık gecesinde bu testler kişinin manevi gücünü, sabrını ve inancını sınamak için belirir. Ancak bu testler yalnızca bir sınav değil, aynı zamanda ruhsal uyanışa birer kapıdır. Ruhsal testler genellikle bizi en hassas noktamızdan vurur. Örneğin, bir ilişkide yaşadığınız hayal kırıklığı kendinizi değersiz hissetmenize neden olabilir. Ancak bu test aslında size kendi değerinizin başkalarının onayıyla değil, kendi içsel farkındalığınızla belirlendiğini öğretmek içindir. İşte bu ruhsal testlerin gizli amacı ise sizi otantik benliğinize yaklaştırmaktır. Bu testler sırasında hayatınızdaki yönelimlerinizi sorgulamaya başlarsınız. Bu ilişki bana hizmet ediyor mu? Bu kariyer gerçekten benim tutkum mu? Günlük yaşamınızın temel taşlarını yeniden değerlendirmek zorunda kalabilirsiniz. Ruhsal testler bu değerlendirmeyi yapmanız için size bir fırsat sunar. Eski alışkanlıklar ve inançlar yıkılırken yerlerine daha sağlam bir manevi temel inşa edersiniz. Ruhsal testlerin bir başka yönü de size sabrı öğrenmektir. Bazen bu testler cevapların hemen gelmediği bir bekleme süreci gerektirir. Bu süreçte sabır geliştirmek ruhsal büyümenin önemli bir parçasıdır. Ruhsal uyanış hemen olan bir şey değildir. Sürekli öğrenme ve derinleşme gerektirir. Bu testler sizi daha bilinçli ve dirençli bir birey haline getirir. Unutmayın, ruhsal testler aynı zamanda güçlü dersler içerir. Hayatta karşılaştığınız her engel aslında bir öğretmendir. Bazen bir reddedilme ya da başarısızlık sizi çok daha büyük bir fırsata hazırlayan bir adım olabilir. Bu testlere direnmek yerine onları kucaklamak ruhsal uyanışınızı hızlandırabilir. Ruhsal testler sırasında kendinize şu soruları sormayı deneyin. Bu deneyim bana ne öğretmek istiyor? Daha güçlü, daha şefkatli veya daha bilinçli biri olmak için bu durumdan nasıl faydalanabilirim? Bu sorular yalnızca testleri aşmanıza yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda ruhsal uyanış yolculuğunuzu da derinleştirir.
Ruhun karanlık gecesinin en belirgin sonuçlarından biri, kişinin hayatında meydana gelen büyük değişimlerdir. Bu değişim süreci, eski alışkanlıkların, inançların ve yaşam tarzlarının artık size hizmet etmediğini fark ettiğiniz bir dönemdir. Ancak değişim her zaman kolay değildir. Çoğu zaman korkutucu ve belirsizlikle doludur. Yine de bu süreç ruhsal uyanışın temel taşlarından biridir. Değişim sürecini en iyi şekilde anlamak için bir kelebek metaforunu düşünebiliriz. Tırtıl bir kozaya çekilir ve burada eski hali tamamen dönüşür. Dışarıdan bakıldığında bu süreç durgun ve belki de kaygı verici görünebilir. Ancak bu süreçte tırtıl bir kelebeğe dönüşmek için gereken tüm hazırlıkları yapar. Benzer şekilde ruhsal değişimde eski benliğinizi geride bırakıp daha otantik bir şekilde yeniden doğmayı içerir. Bu süreçte kişisel tercihlerinizin ve önceliklerinizin değiştiğini fark edebilirsiniz. Örneğin, sizi artık tatmin etmeyen bir kariyer yolunu bırakabilir, daha anlamlı bir yaşam tarzı benimseyebilirsiniz. Ya da eskiden sizi mutlu eden ilişkilerin artık sürdürülemez hale geldiğini hissedebilirsiniz. Bu değişim yüzeyde kayıp gibi görünebilir. Ancak aslında ruhsal büyümeniz için bir alan yaratır. Değişim sürecinde önemli olan direnç göstermemek ve akışa izin vermektir. Hayatınızdaki değişimler sizi daha yüksek bir bilinç seviyesine taşımak için gerçekleşir. Ruhsal uyanış bu değişimlerle birlikte gelir çünkü yeni bir bakış açısı kazandığınızda eski yapılar yerini daha güçlü ve sağlam temellere bırakır. Bu sadece kişisel değil, aynı zamanda ruhsal dönüşümünüzün bir parçasıdır. Bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki geçmişte oldukça dışa dönük ve sosyal bir yaşam tarzınız vardı. Ancak ruhun karanlık gecesinden sonra daha fazla yalnızlık ve içsel sessizlik arayışına girmiş olabilirsiniz. Bu değişim eskiden sizi tanıyan insanlar için şaşırtıcı olabilir, hatta sizin için bile kafa karıştırıcı olabilir. Ancak bu yalnızlık içsel bilgelik ve yüksek benlik ile bağlantı kurmak için gerekli bir adımdır. Bu süreç boyunca kendinize karşı nazik olun. Değişimin kolay olmadığını kabul edin. Ancak bunun sizi daha otantik bir yaşam sürmeye yaklaştırdığını da unutmayın. Yeni bir perspektif kazandığınızda eski inanç ve alışkanlıklarınızın sizi nasıl sınırladığını fark edersiniz. Ruhsal uyanışın en önemli işaretlerinden biri de işte budur. Eskiyi bırakıp yeniyi kucaklayabilmek.
Bu değişim sürecinde kendinize sürekli şunu hatırlatın. Değişim, yaşamın doğal bir parçasıdır. Siz değiştikçe hayatınızın diğer parçaları da buna uyum sağlar. Kendinizi bu dönüşüme açtığınızda ruhun karanlık gecesinin aslında bir son değil, daha anlamlı bir başlangıç olduğunu göreceksiniz. Ruhun karanlık gecesinin en anlamlı getirilerinden biri kişinin kendini bulma sürecidir. Bu yüzeyde basit bir kavram gibi görünse de aslında çok derin bir dönüşümü ifade eder. Kendini bulmak yalnızca kim olduğunuzu anlamak değil, aynı zamanda hayatınızdaki gerçek amacınızı keşfetmek ve onunla uyum içinde yaşamaktır. Bu süreç ruhsal uyanışın nihai bir parçasıdır. Kendini bulma genellikle eski kimliklerinizi ve tanımlarınızı sorgulamakla başlar. Daha önce iş, ilişkiler ya da başarılarla tanımladığınız benlik algınız artık size yeterli gelmez. Ruhun karanlık gecesinden çıkan kişi, bu dışsal tanımları geride bırakıp özüne dönmek için bir arayışa girer. Bu, eski alışkanlıklarınızdan ve inançlarınızdan özgürleştiğiniz bir dönemdir. Bu süreçte en önemli adımlardan biri yüksek benliğinizle bağlantı kurmaktır. Yüksek benlik sizin en otantik, en saf ve en bilge halinizi temsil eder. Ruhsal uyanış sırasında bu benlik ile bir bağ kurmak, hayatınızın geri kalanını derinden etkileyen bir farkındalık getirir. Artık dışsal onaylara ya da geçici tatminlere ihtiyaç duymadan kendi değerinizin ve anlamınızın farkına varırsınız. Kendini bulma aynı zamanda geçmişte bastırılmış olan yeteneklerinizi ve tutkularınızı yeniden keşfetmeyi içerir. Örneğin, uzun zamandır unutulmuş bir yaratıcı yönünüzü yeniden canlandırabilirsiniz ya da çocukluk hayallerinizin peşinden gitme cesaretini bulabilirsiniz. Ruhsal uyanış bu gizli potansiyelleri ortaya çıkarır ve onları hayata geçirme fırsatı sunar. Kendini bulma süreci aynı zamanda kendinize olan sevgiyi ve şefkati geliştirmeyi de içerir. Bu noktada sadece başarılarınızla değil, kusurlarınızla da barışmayı öğrenirsiniz. Ruhsal uyanış sizi yargılamaktan özgürleştirir ve kendi benzersiz yolculuğunuzun değerini anlamanızı sağlar. Artık kendinizi bir eksiklikten değil, bir bütünlükten deneyimlersiniz. Bu süreçte şu soruları sormayı deneyin. Gerçekten kimim? Hayatta neye değer veriyorum? Hangi yollar bana gerçekten anlamlı geliyor? Bu sorulara dürüst cevaplar vermek, kendinizi bulma yolunda sizi ileriye taşır. Ayrıca bu sorular ruhsal uyanışınızı daha da derinleştirir ve içsel benliğinizle daha güçlü bir bağ kurmanızı sağlar. Unutmayın, kendini bulma yolculuğu bir varış noktası değil, sürekli bir keşif sürecidir. Ruhun karanlık gecesi.
Bu yolculuğun bir kapısıdır ve içinden geçtiğinizde daha derin bir anlayışla kendinizi tanımaya başlarsınız. Bu süreçte karşılaşacağınız her şey sizi daha otantik bir hayata doğru yönlendiren bir rehberdir. Bugün ruhun karanlık gecesi hakkında konuştuk. Bu süreç zor ama aynı zamanda dönüştürücü bir yolculuk. Eğer siz de bu süreçten geçtiğinizi hissediyorsanız, bilin ki yalnız değilsiniz. Kendi içsel gücünüze güvenin ve bu sürecin sizi nasıl dönüştürdüğünü gözlemleyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.